Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte motora tank ped takacağız. Ee, şöyle yakından çek istersen. Piyasadaki en ucuz tank ped'i aldım. Ee, yorumlarda bir tane bile olumlu yorum yoktu. Ben yine de çok ucuz diye aldım. Ee, iki yüz yirmi lira fiyatı var. yüzde elli falan ucuzdu yani en yakın rakibiyle. Markası da Alman markası Gogo Design. Dandik bir marka gönderirler sandım ama normal Gogo'yu göndermişler. Şimdi bakalım nasıl bir şey. Hep beraber göreceğiz. Hemen açıyorum şimdi. Bu bıçağı tanıyanlar tanır. Bilmeyenler örnek alır. Şöyle çaktırmadan böyle bir listlik göndermişler de. Ananı satayım. Yırtıldı ya lan. Yerlere hep batırdık ya. Onları giderken alalım. Hacı bu ne? Oğlum delireceğim şimdi ha. Nasıl toplarım bu kadar. Paket zor açılır mı ya? Şöyle göstereyim. Oralet, oral, ha, orajet yazıyormuş lan. Oralet yazıyor sandım. Bunlar yanlar. Bunları yapıştıralım isterseniz hemen. Sağ taraf. Sen dur, ben sola geleyim. Bekle. Nasıl yapıştırıyoruz bunu? Şöyle mi? Nerenin lan bu? Hı?
Bilmiyorum ki oğlum, harbiden nerenin o?
Böyle mi yapıştırıyoruz? Bu resim var mı üstünde?
Yok.
Hacı bu nasıldı ya? Oğlum bu ne?
Oğlum bence bu motorun değil ha.
Oğlum biri buranın, bu nerenin? Allah Allah. Allah Allah, bu mu buranın acaba? Hı? Hı, şöyle mi? Şöyle mi?
Öyle de garip duruyor.
Şöyle. Oğlum bu ne? Allah Allah. Oy oy.
Dik duracak, tamam mı? Oğlum bu buranın kesin.
Heh, o oran tamam, o doğru.
E bu nerenin oğlum?
O da onun altında duracak herhalde. Şu büyük olanı tak bir sen bir.
Oğlum bunlar ikisi birleşik zaten. Herhalde. Aynen bu ikisi birleşik. Çok güçlü lan. Oğlum birleşik değilmiş ya. Ananı.
Sol tarafı biraz daha yukarı kalkacak.
Niye? Hadi git başka yere park et arabanı ya. İyi mi?
Yine olmadı. Bir çok yukarıda oldu bak sol.
Oğlum bunu yapıştırıp bir daha yapıştıramayacağız ha.
Tamam, tek şansım var zaten de işte.
İyi mi?
Tamam şu an iyi. Olmadı.
Hı? Ananı avradım ya.
Tamam oldu, bu kadar olur.
Bu kadar. Hacı bunun buraya olduğuna emin miyiz?
Ya başka koyacak bir yer yok ki.
Oğlum bu çok uzun ama bunun burayla alakası yok. Bu parçanın. Baksana şuna, uzunluğuna bak. Bak.
Tam tam denk geliyor işte.
Bunun fotoğrafına bakayım ben ya. Oğlum biz bunu sildik ya az önce ya. Elimi elimi yalayamadım. Bak şimdi. Tamam mı? Oğlum uzun bu ya Seyit.
Değil değil.
Burayı iyi mi böyle?
<clears throat> Bir tık daha yukarı kaldırsan tam denk gelecek. Gerçi o tam alt tarafı sıfır geliyor herhalde ya.
Hı.
Ne oldu? Oldu işte.
Oldu lan. Hı?
Oldu işte, tamam, bu kadar. Ama bence şuraya tam denk getirmen lazım.
Dışarı mı diyorsun?
Köşesine aynı. Üsttekini öyle yaptık çünkü. Üst köşeye denk getirdik.
Sökemem artık ya.
Bir dene bakayım.
Oğlum bunu buraya alırsam bak ama burası şey olacak Seyit.
Kalkıyor mu?
Görüyor musun?
Ha doğru.
Bura dışarı gelecek.
Yo, arka tarafını kaldırdık havaya doğru. Gerçi yine olmazdı herhalde.
Neyse salla ya, oldu ya. Olmadı mı?
Tamam, diğer tarafa geçelim.
Arkadaşlar olup olmadığını yorumlara yazarsınız. Bu saatten sonra değiştirecek halim yok. Burası bu yaptı değil mi?
Evet. Olmadı.
Aa. İyi mi?
Tamam.
Oğlum bir sürü yorum yapmışlar. Yok tutmuyor, yok yamuk gidiyor, yok ısıtmadan yapışmıyor diye. Evet, güzel yapışmıyor anasını satayım. Ne yapar beş altı yüz milyon vermeye. Nasıl yaptık nasıl burayı? Hı? Böyle mi yaptık?
Evet.
İyi miydi?
Aynen. Biraz yukarı kaldırmadık mı?
Tamam dediğim gibi biraz daha yukarıdan ya.
Yok yok, tam oldu. Aynı. Birebir aynı.
Tam iyi ya. Bayağı iyi oldu.
Tamam. Birebir aynı oldu.
Abi çok uzun zaman önce almak lazımdı. Bunun motor paramparça oldu benim, perişan oldu ya. Depoyu yapıştıralım. Ananı. Oğlum bunun markası Gogo Design değilmiş lan. Gogo Design diye ben götünden mi uydurdum? Gogo Racing yazıyor. Ne oldu değil mi? Üçten başlayalım. Üç diyor. Oğlum ne kadar küçükmüş ya?
Tamam, bu kadar oldu zaten.
Ne oldu gibi ya? Eyvallah yok. Şu ortaya denk getirsek. İyi mi?
Tamam. Mükemmel.
Oğlum çok seri yapıştırıyorum ha.
Oldu değil mi?
Bu olmadı sanki.
Niye oldu? O zaman şunu yapacağız. Hı?
Doğru, uçlarını sabitle.
Hadi bu sabit de bu çember buraya tam dönmeyebilir ama işte.
Döner döner. Hı, döndü.
Muazzam oldu ha. Buna tek de yapıştırdım hepsini ha. Ne haber genç? Oğlum bunun ucu nerede? Bıçağın ucu kırılmış ya. Anasını avradını. Milyonluk bıçak gitti. Senin mi motor?
Abi
Güzelmiş.
ben de oturuyorum.
Elektrikli scooter mu?
Hatta abi sen YouTuber mısın?
Evet. Tanıyor musun beni? Motorcuları tanıyor musun sen, motorcu YouTuber'ları? Hangisini tanıyorsun?
Abi çapın sana.
Efendim?
Çapın.
Aynen, ben Çapın'ım. Çapın benim.
Abi o sıfır yedi kullan.
Tanıyamadın mı? He?
sıfır yedi kullan.
Oğlum bu da sıfır yedi zaten.
Bilmem. Abi ne çekiyorsunuz?
Bunlar nasıl yapıştırıyor? Efendim?
Ne çekiyorsunuz abi?
Motora sticker kaplıyor.
Nereye atacaksınız?
YouTube'a. Oğlum ben gerçekten çapınım lan. İnanmıyor musun çapın olduğuma? He?
Yani.
Hacı bu ne lan ya?
Abi.
Şöyle mi? Bu ne lan değil mi?
Küçük anlamıyor mu?
Bunun işte. Büyük nerenin ama?
Tamam, büyük yapalım o zaman. Doğru doğru anlıyor.
Ama düz durmuyor.
Duruyor duruyor. Sen hepsi zaten eğiliyor orası. Diğer taraftan aynısını yaparız.
Burası biraz şöyle. Yani ben buraya düz yapamam, buraya düz yapamam.
Olmuyor işte o şekilde. Hatta biraz daha sola alsan olur biliyor musun?
Ne var bu?
Aynen. Şu var ya. O kolay kolay gelmeyecek. Kadar gelmeyecek. Çekil bakayım nasıl duruyor?
Yamuk yamuk oldu gibi de. Oldu var ya.
Bir tanesini bile doğru takamadık ki.
Ya.
Nerede diğer parça? Çekil çekil çekil. Akşama izle. Çapın. Çapın YouTube kanalında yayında akşama. Oğlum gerçek diyorum, niye inanmıyorsun ya?
Abi niye öyle ya?
Allah Allah. Değiştirdim, sıfır yediye sattım. Bunu aldım.
Abi o İstanbul'da okuyor.
İstanbul'da mı okuyor?
İstanbul.
Oğlum geldim işte buraya, ben video çekmeye geldim deniz kenarına. Dün geldik. Bu işte zor olacak ya.
En kolayı bu. Yok be. Aynen. Aynen. Göndermişler yaptım onu. Oğlum kendi markasının sitesine göndermiş.
Nasıl yapıyorsun herhalde, değil mi?
Aynen.
Yani.
Aynen.
Nasıl? Daha paylaşmadım ya.
Biraz aşağı. Aşağı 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 aşağı.
Böyle kanallarda on bir. Değil mi?
Bir dakika. Biraz sağa doğru bence. Tamam. Şimdi biraz aşağı indir. Tamam tamam. Yapıştır, yapıştır.
Tamam ya.
<laughs> Hem solda duruyor hem sağ yukarıda duruyor.
Yok değil ya.
Evet.
Oradan çok ya. Yok ben on bir ya. Görüşmeyin tamam. on bir. Bu nasıl yapıyorsun var ya?
İşte M T sitesine getireceğim. Aynen. Tam biraz daha aşağı indir. Tamam. Şu an tam ortada olması lazım yani.
Hmm, için.
Sana bir söyleyeyim mi? En doğrusu bu oldu.
Oğlum harbi iyi oldu ha.
Tam yapıştır. Aynen en düzgünü o. Şöyle bir alalım.
Şöyle biraz dön. Motora eklememi istediğiniz bak başka aksesuar. <laughs>
Nasıl yazılıyor?
Arkadaşlar motora eklememi istediğiniz başka aksesuarlar varsa bize mi çekeceksin, ben mi çekeceğim? Arkadaşlar motora eklememi istediğiniz başka aksesuarlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini yapıyoruz sırayla. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar.